Herkese selamlar sevgiler arkadaşlar. Evet, bugün abi şöyle bir biraz arayı açmamak gerektiğini düşündüğümüzden dolayı şöyle bir girelim bakalım dedik. Kafa topu 2'deyiz bugün. Vallahi ne yapacağız hiçbir fikrim yok. Bir şey yapmayacağız aslında. Öyle bir girelim, videosunu çekelim dedik. Maç zaten bayağı bir sıkıntılı maçlar geçiyor. Bayağı sıkıntılı maçlar geçiyor. Adamlar bayağı sağlam adamlar geliyor. Evet abi, takımdan çıktık, takım ödülünü aldık, sezon bileti olayımız falan filan var dedik, biraz muhabbet edelim. Bu arada şey yapabiliriz abi. Kariyeri yapabiliriz. Kariyeri aşmışız. Vallahi yanlışlıkla açtık herhalde ama aşmışız yani. Evet. Şimdi şöyle bir girelim bakalım. Abi biraz paslandık tabi. Bayağıdır bir oyunda oynamıyoruz. Gelen rakipler bayağı sağlam oluyor genelde zaten. Özel güç biraz bitiriyor abi bizi. Özel güç bitiriyor. Makro olayları bitiriyor. Hani ondan dolayı arkadaşlar biraz sıkıntı ama hallederiz abi. Bu eleman biraz alttan oynuyor gibi ama bakacağız arkadaşlar. O yalnız var ya, Flash abi eskisi gibi kalmış ya. Güzel yani abi Flash. Yani yapıyor arkadaşlar. Flash bu işi yapıyor harbiden ya. Harbiden yapıyor. Bu arada bir elemanın biri 50 liraya falan gelecek dedi ama hala bir bekliyoruz arkadaşlar. Umarım gelir abi. Yani ben zaten aldım da hani sizin için, olmayan arkadaşlar için zaten oyun klasik biliyorsunuz. Bir şey söyleyeyim, bu adam maçı döndürür ha, ben size söyleyeyim. Şimdi niye döndürür diyeceksiniz. Abi adamın özel gücü bir tanesinin fazla. Aynı olduğunu düşünürsek yani aradaki farkı kapatır diye düşünüyorum. Evet tabi Flash affetmiyor gene. Ulan var ya, şu boyutu bir halledebilirsek arkadaşlar. Bir boyut çıkarmamız gerekiyor Flash Bank'a. Ondan sonra izleyin görün abi. Ondan sonra izleyin görün zaten makroda işte video çekerken de makrosuz olunca sıkıntı oluyor arkadaşlar. Normal video dışında makro ile oynuyorum ama hani videoda yani abi nedense videoda sağlam adamlar denk geliyor. Ondan dolayı da buna bir çözüm bulmak gerekecek. Bayağı bir uğraştık, bulamamıştık zamanında ama artık bir daha mı uğraşacağız, ne yapacağız bilmiyorum. Zaten oyunu haftada bir defa iki defa falan çekerim diye düşünüyorum ama aha özel güç açmadı. Ne iş? O biraz sıkıntılı bir şey oldu ama. Oğlum nasıl girebiliyorsun sen? Bas oğlum artık ona. Niye basmadı ki? Saçma. Saçma oğlum. Bir şey söyleyeyim, o nasıl girdi hiçbir fikrim yok ha. Harbi hiçbir fikrim yok. Neyse sıkıntı yok. Arkadaşlar maç burada biter. Eline koluna sağlık. İzlediğiniz için teşekkürler. Sizin de elinize kolunuza sağlık. Video biter. Video biter abi, bu kadardı. <laughs> Bu kadardı, yok. Devam edelim. Bir tane daha maç atalım. O kadar beklemişsinizdir abi kafa topunu. Bir tane daha maç yapalım o zaman. Arkadaşlar bu aralar Valla işte söylediğim gibi birkaç sıkıntılar var. Ondan dolayı videolarda biraz sıkıntılar oluyor. Uğraşamıyorum, üzerine düşemiyorum. Flash'ımız geldi. Sıkıntı yok. Makro ve şey olayı yoksa diyecektim. Allah aşkına. Ulan makrosuz flash mı olur be? İzle bak. Adam var ya. Yok. Bu normal şeyle oynuyor herhalde. Ya arkadaşlar özel güç gerçekten önemli ya. Özel güç olayı var ya. Çok sıkıntı ya. Harbi çok sıkıntı. Aha. Güzel. Bir tane de biz deneyelim dedik de olmadı arkadaşlar. Sıkıntı yok. Adam oynuyor. Beyler. Şöyle bir buna yerden bir atarız ama atamadık ya. Bu arada arkadaşlar bu maç yenildik. Farkında mısınız bilmiyorum ama adam 3 tane özel gücü bizden sağlam abi. Bundan dolayı sıkıntı. Tam makro olaylar falan da var ama. Ya arkadaşlar işte bu işler böyle oluyor. Yapacak bir şey yok. Bizim flash'a biraz boyut çıkarmamız lazım. Boyuttan yana da arkadaşlar bayağı bir sıkıntımız var. Onu da bir aradan söyleyelim, çıkartalım. Ondan sonra başka bir olayımız var mı? Var abi. O olay ne? Hemen onu da söyleyelim. Bu özel güçler işte. Bu özel güçler bayağı önemli. Hani neredeyse <laughs> yani kader ya. Maçı değiştiren olay arkadaşlar bu. Maçı değiştiren olay bu zaten. Adam özelleri de kullandı. Yaptı da. Yaptık işte. Onu oradan atar mıyız? Attık lan. <laughs> Helal lan. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Biz biraz yapıyoruz bu işi arkadaşlar. Evet, sıkıntı yok kardeşim. Bizim zaman geçer. Güzel. 2x'i de boşa gitti. Evet, maç berabere mi kaldı? Güzel abi, yine iyi çevirdik. Bak arkadaşlar adamda makro yok. Ondan sonra özel gücü fazla olmasına rağmen gene sonucu beraberliği götürüyoruz. Yani götürüyoruz ya. Biraz işte bizim özel güç konusunda biraz gelişmemiz gerekiyor. Rakip de biraz özel güçleri biraz yanlış kullandı gibime geldi ama bilmiyorum. Gene güzel toparladık. Güzel maçta eline koluna sağlık diyelim arkadaşlar. Bir tane daha maç atalım. Biraz da acelemiz var malum. Bu videolar zaten bizi bitirdi. O zaman şu maçı da attıktan sonra ufaktan bir kaçalım. Şimdi kardeşim rakip güzel oynuyor. Makrosu yok. Özel güçler aynı. Bir dakika kardeşim. Burnumuz kaşındı be. Burnumuzdan mı kaşımayacağız be? Tamam, 1-1 yaptık. Hemen atak. Hemen işte hemen alalım. Hemen yapalım. Biraz sıkıntılı oldu. Şanssızdır kardeşim. Şans bizim işimiz biliyorsun. Lan var ya şöyle çok şanssızım falan filan. Ah kardeşim ah. Öğrenip gelmeyiz. Öğrenip gelmeyiz.
Neyse. Neyse tamam. Bir şey demiyorum. Konuşmak istemiyorum. Güzel. Helal. Helal oğlum. Helal oğlum. Arkadaşlar bu rakipler bize sayıyla gönderiliyor biliyorsunuz. Hani bilmiyorum. Varsa bilmeyenler söyleyelim dedik. Yani bunlar sayıyla gelen promosyon ödülleri. Ya bunlardan illa bir iki tane çıkar yani karşınıza. Ondan fazla takmayın. Ben fazla takmıyorum. Şimdi özel güçleri açacağım. Patates edeceğim elemanı. Haberi yok. Haberi yok. Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Şöyle bir seni bir donduralım. Dur dur bekle bekle dur. Dur zevkini alalım biraz bekle. Dur dur. Seninle biraz oynayalım kardeşim. Gel buraya. Hop. <laughs> Arkadaşlar bu elemanları çıldırtmak borç. Biliyorsunuz. Yani bu insanlar biraz sıkıntılı. Bunları böyle şey yapacağım. Patates edeceğim. Neyse boşu boşuna şey kullanmayalım ya. Helal lan oğlum. Nasıl yaptın onu? Arkadaşlar boşu boşuna özel güç harcamayalım. Öğrenip de mi gelelim? Kardeşim bak. Yapma. Allah'tan flash'ın boyutu az. Ondan sonra neyi az flash'ın? Makromuz yok kardeşim. Aynen kardeşim. Aldın hop. Yazık vurmuyor adam. <laughs> Bir anda şaşırdı adam. Neyse arkadaşlar. Eline koluna sağlık. Güzel maçtı. Elemana bakalım bir ya. Eleman bize kinlenmiş. Bilmiyorum niye kinlenmiş de. Arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar olsun. Gene elimden geldiğince güzel bir şekilde kariyeri sizlere sunmaya çalıştım. Oynamak artık eskide kaldı. Artık sunuyoruz abi. Takım istekleri var. Atarsanız atın. Şöyle birincilikte bir takıma katılıp 1000 elmasımızı almak isteriz. Sezonu oynamıyorum. Bir kere 6x'te girdim. 226 puan yaptım. Vallahi Şampiyonlar Ligi artık Elmas Ligi, Bronz Ligi artık bilmiyorum ne kadar düşeceğiz ama bu aralar oyuna giresim yok abi. İstemiyorum da işte video için girdim sizi kırmamak için. Siz de özlemişsinizdir muhabbetimizi falan. Öyle bir girelim, videomuzu çekelim dedik. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hala kanala abone değilseniz abone olmayı ve video... Ananı avradını konuşamadım. Ananı avradını arkadaşlar, burayı direkt atacağım. Adamın dibisiniz arkadaşlar. Abone değilsek abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım. Seviyorum sizi. Bay bay.